Bugün sizlere Abidjan'ı anlatacağız. Gerçek başkenti Yumukasa olmasına rağmen asıl başkent burası diyebiliriz. Ekonominin döndüğü, bütün bakanlıklarının olduğu yer burası. Arkadaşlar, Abidjan'dan rotamız başlıyor. Afrika'nın Paris'i diye anılan Batı Afrika'nın göz bebeği fildişi sahillerinin incisi Abidjan, Ebrie lagünü üzerine kurulmuş bir ticaret ve liman şehridir. Bu konumu Abidjan'ı diğer Afrika şehirlerinden ayırmıştır. Yaklaşık yedi milyon nüfusu sahip bu şehirde Abidjan'da yerel dil Culaca olmasına rağmen resmi dili Fransızca. Burada kısaca İngilizcenin hiç hükmü yok. Türkiye için İstanbul neyse burası için, fildişi sahilleri için Abidjan'da o. Bütün ekonominin ve hükümetin kararların alındığı yer burası. Ekonominin döndüğü yer burası. Ve kısacası resmi kayıtlara göre beş milyon nüfusu olan Abidjan'ın etraftan aldığı göç sayesinde şu anda buranın nüfusu resmi olmayan kayıtlara göre yedi milyon. Senegal'den, Benin'den, Burkina Faso'dan ve Togo'dan ve diğer bütün Afrika ülkelerinden nasıl eskiden doğudan İstanbul'a göç oluyorsa buralardan da Abidjan'a göç alıyor ve hızlı bir şekilde Afrika kıtasının en göz alıcı üçüncü büyük şehri haline geliyor. Abidjan, ülke ticaretinin yüzde doksanının gerçekleştiği bir şehir. Ülkenin kalbi konumunda olan Abidjan'da Afrika'nın birçok yerinde olmayan ürün çeşitliliğine rastlamak mümkün. Kadını, erkeği, genci ile çalışmaktan yılmayan Afrika insanı kendine özgü satış ve sunum biçimleri ile Afrika'nın ekonomisine katkı sağlıyorlar. Balık ülkede en çok tüketilen yiyeceklerin başında geliyor. Okyanus bu konuda bu şehre oldukça cömert davranıyor diyebiliriz. Onlar da balığın tüm etini tüketerek bir nevi teşekkürlerini sunuyorlar. Abidjan'ı gezerken acıktığımızda yol kenarlarında yapılan varil kebabını denememizi tavsiye ettiler. Burada yerinde varilin üzerinde yapıldığından dolayı varil kebabı deniyor. Bu kağıtlara sarılıyor, burada pişiriliyor. Daha sonra je peux voir aussi. Burada güzelce kesiyor. C'est quoi ça?
Trip.
Oo, bu işkembe. Bizim kokoreçi ne hale getirmişler. İşkembeyle eti karıştırıyorsun sen. Eyvah eyvah. Bir de üzerine soğan. Yeme yanında yat. He? Tu vends, tu vends toujours ici ça?
Tout le jour.
Tous les jours.
Il n'y a pas un jour, même dimanche.
Tu vends combien personnes? Haftanın yedi günü çalışıyorum diyor.
Il y a cinq cents à mille francs.
Paketimiz hazır. Evet. Evet. Bu bildiğimiz normal et. Bizim Türkiye'de sokaklarda satılan ekmek arası kebaplar gibi. Bu ça c'est le rein.
Ouais, ragnon.
Ha?
Ragnon, ragnon.
Ragnon. C'est bu böbrek, bu c'est quoi ça?
Ok.
Bu kalp, bu da ah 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 ah. Bu da işkembe ama arkadaşlar işkembe çok da fazla güzel gözükmüyor. Şu gördüğünüz paketlere sarıp burada pişiriyorlar. Böylece bu diyor üç bin beş yüz e, sefa diyor. Haftanın yedi günü çalışıyormuş Ali. Montre, montre moi la caméra. C'est quoi ça? Ça c'est viande ha?
Voilà, c'est ça bien là.
Bu bildiğimiz et. Bunu yiyebilirsiniz. Kokusu kötü değil. Onu tahmin ediyoruz. Lezzeti de güzeldir.
Aïe, c'est bien.
Ama ben bunu bugün burada tatmayı düşünmüyorum. Sıcak ondan aç değiliz. Kokoreççiler var ya, biraz onu andırıyor aslında. Yani e, uzaktan bakıldığında biraz garip gözükebilir ama aslında e, arkadaşın söylediğine göre çok lezzetli olduğunu söylüyor. Buranın daimi müşterilerinden bir tanesiymiş. Cevdet, sen kaç yıldır buradasın?
yedi yıldır buradayım abi.
Evet arkadaşımız, e, rehberimiz Cevdet sağ olsun bize burada çok yardım ediyor. yedi yıldır burada, buranın kültürüne biraz alışmış, yemeklerine alışmış. E, ekmeğini gitti ayrı bir yerden aldı. Ne yapacağız şimdi? Göster bakayım bunu bir.
Bize vereceğiz abi ekmeğini.
E hadi verelim bakalım.
Abi şöyle verdi.
E bir de ben tadayım o zaman. Ver bakayım, bir de ben tadayım. Arkadaşlar tatmayacağım dedim ama tadacağım. Bildiğiniz bu normal e, inek eti.
Bon, de combien Ali?
Ama güzel. Bildiğimiz et.
Özel bir abi, evet.
Ama işkembesini tatmayacağım. Arkadaşlar kararımı değiştirdim. Cevdet yediği için ben de yiyeceğim. Sadece etini yiyoruz. Evet arkadaşlar, varil kebabını tadacağız. Hijyene çok dikkat edenler buradan yemesin. Normal kavurma gibi, ekmek arası kavurma gibi bir şey ama
Ne? Ali. Ali.
D'accord.
şu biber çok acıymış. Bu koyduğu biber var ya.
Biliyorum abi.
Of, biber felaket yaktı beni. Burada çok fazla para üstü vermeyi sevmiyorlar. Bir su, ekstra bir porsiyon. Türkiye'deki kuyu kebaplarına benziyor. Saatlerce piştiğinden dolayı lezzeti gerçekten çok güzel. Yani ekranda görüldüğü gibi değil. Tatmaya değer ama bilindik yerlerde yenmesi lazım değil mi? Her yerde yiyemeyiz bunu.
Aynen abi.
bin dokuz yüz altmışlara kadar süren Fransız sömürgesi Abidjanda hala etkisini sürdürüyor. Birçok yapı Fransızlar tarafından inşa edilip Abidjanda yönetim birimlerine belli sürelerde kiralanıyor.
Abidjan sokaklarında gezimiz devam ediyor. Bu arkamda görmüş olduğunuz devlet binaları Fransızlar tarafından yapılmış ve buradaki Cote d'Ivoire'lara, Fildişi sahilindeki hükümete kiraya verilmiş. Buradaki hükümetten Fransızlar kira alıyor. Tabii ben asıl bunları anlatmayacağım. Şu anda Saint Paul Abidjan platosuna doğru gidiyoruz.
Cathédrale, Cathédrale Saint-Paul.
Aa, katedral Saint Paul. Oh, bonjour, ça va?
Ça va.
Je vais rentrer par là pour euh, Saint, Saint Paul Katedral.
Cathédrale Saint-Paul.
Evet, biz müsaade isteyelim ablamızdan ve katedrale doğru yola devam edelim. Merci madame.
Allez, merci.
Abidjan'da görülmesi gereken yerlerden biri de yenilikçi modern Saint Paul Katedrali. İtalyan Aldo Spitrem tarafından tasarlanan bu katedral için yaklaşık on iki milyon dolar harcanmıştır. Afrika ekonomisi göz önüne alındığında oldukça yüksek miktarda para harcandığını söyleyebiliriz.
Burası Afrika'nın en büyük katedrallerinden bir tanesi. Bana mimarisi çok değişik geldi. Şimdi müsaade alıp içeriği çekebilirsek çekeceğiz.
Katedralin içerisinde film çekilmesi yasak. Biz de küçük kameramızla çekmeye çalıştık. Burası üç bin beş yüz kişilik büyük bir katedral. Ee, bütün düğünler, devletin özel merasim şeyleri burada oluyor anladığım kadarıyla. yüzde otuzu Hristiyan, yüzde otuzu Müslüman olan Abidjan'da birçok inanca sahip insan bulunmaktadır. Abidjan için tam bir dinler mozaiği diyebiliriz. Farklı inanç sahipleri ortak paydalarda buluşup barış içinde yaşamaktadırlar.
İnsanlar Hristiyanıyla, Müslümanıyla, yerel dinleriyle barış içerisinde yaşıyorlar. Kimse kimsenin dinine karışmıyor. Burada şu anda din kavgası, mezhep kavgası yok. Umarız bu bütün dünyada da olmaz.
Abidjan, Afrika'nın en zengin kentlerinden biri olsa da zengin ve fakir arasındaki uçurum da en fazla hissedildiği yerlerin başında geliyor.
Abidjan'da Riviera Palmiera mahallesindeyiz. Afrika denince hep akla fakirlik geliyor ama burada özellikle Abidjan'da gelir seviyesinde ciddi anlamda e, dağılım farkı var. Bir taraf çok lüksler içerisinde yaşıyor, bir taraf ise gerçekten fakirlik içerisinde yaşıyor. İnsanlar her ne kadar mutlu olsa da Bu zenginlik ve fakirlik arada dağ gibi, çığ gibi bir fark. Şu arkamda görmüş olduğunuz villalar hepsi güvenlikli, hepsi büyük malikaneler halinde. Mesela normal bu mahallede üç oda, bir salon, bir dairenin kirası üç bin dolar, üç bin euro ve bu villaya ve dört tarafı açık bir ev halinde ise yedi sekiz diye yukarı doğru tırmanıyor. bin euro, yani yedi sekiz bin euro yukarıya doğru tırmanıyor ama buralarda her villanın, her malikanenin önünde bekçileri, güvenliği özenle korunuyor. E, Hepsinin özel telleri ve e, çelikten kapıları var. İşte Afrika'nın iki yüzü.
Afrika'nın kavurucu sıcağından bunaldığınızda kilometrelerce uzanan okyanus plajlarının birinde kendinizi denizin kollarına bırakabilirsiniz. Ben de hiç düşünmeden öyle yaptım.
Durmuş'un rotasından bu bölümde bu kadar. Yeni rotalarda, yeni maceralarda, renkli görüntülerle buluşmak ümidiyle efendim, hoşça kalın.